Merhabalar, ben Özgül Koramaz. SpaceClaim 2011 Plus'la birlikte Hole Wizard komutu geldi. Bunu zaten yeniliklerde gördünüz, biliyoruz. Önümüzdeki plakaya buna şimdi Hole Wizard komutu yardımıyla delikler de edeceğiz. Ve teknik resmi attıktan sonra bu deliklerin tablosunu Hole Table komutuyla yapacağız. Burada bakın Insert bölümünde yer alıyor komutumuz. Standart Hole diyor. Bakın komuta girdikten sonra kendi menüsü açılır ve buradan ön görünüşte tipini seçeriz buradan. Örneğin havşa başlı diyorum. Metriğini seçiyorum. Metrik 6.1 olsun. Bakın bu şekilde yerlerini yerleştiriyorum. Tabii ölçüleri de burada var. Buradan da ölçülerini, işte açısını, uzunluğunu hepsini buradan görebilmem mümkün. Bu şekilde bakın yerlerini, tabii noktalarımız varsa önceden nokta atadıysak buraları da koyabiliyoruz. Ve onay dediğimde bakın deliklerimiz oluşmuş oldu. Devam edelim. Birkaç tane farklı delik atalım. Hole Table'da nasıl görünecek onu görürüz. 3 tane de bu şekilde delik attım. Ve boydan boya delik diyorum. Bunu da çapını metrik onluk yapalım. Bu şekilde deliğimizi. Ve bakın 3 çeşit deliğimiz oldu burada. Hole Wizard komutuyla denilen. Ve çıktım komuttan parçamı gördünüz. Şimdi teknik resim atıyoruz bu parçamızı. 3 görünüş hemen geldi. Buradaki detailing'deki Hole Table komutu yardımıyla tablomuzu oluşturuyoruz. Bakın üst yüzeyine tıklamam yeterli. Hemen bakın tablomu oluşturdu. Şu görünüşümü buradan silelim. Şu an o görünüşe ihtiyacımız yok. Şunu birazcık daha yana doğru alalım. Bakın hemen burada aynı çeşitlere isimlendirdi. Bakın deliklerimizi aynı çeşitlere A1, A2, A3 diye dizdi. Sonra B1, B2, B3 diye gitti. C1, C2, C3 diyor. Bu şekilde isimlendirdi. Bakın ne yapmış? İsimleri var. Başlangıç referans noktasında X'te ne kadar uzaklık, Y'de ne kadar uzaklık onları görüyoruz. Ve türü. Bakın metrik deliğimiz 10.5'miş. Boydan boyaymış. Hepsinin burada bakın açısı. Havşa başlı buralar. Trapez başlı. Hepsinin burada özellikleri var. Bu şekilde Hole Table komutu yardımıyla tablosunu oluşturabilmem mümkün artık SpaceClaim 2011 Plus'ta. Şuradan da şöyle tel kafes dersek deliklerimizi de görebilmemiz mümkün.